Merhaba sevgili dinleyiciler. Bugünkü bölümümüzde modern edebiyatın ve felsefenin en güçlü yapıtlarından biri olan Albert Camus'un Yabancı romanını ele alacağız. Bu eser sadece bir roman değil, aynı zamanda varoluşsal bir yolculuk ve absürdizm felsefesinin en önemli temsilcilerinden biri. Hazırsanız, Meursault'un kayıtsız dünyasına ve ölümle yüzleşme hikayesine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Albert Camus, 20. yüzyıl Fransız edebiyatının ve felsefesinin önemli isimlerinden biridir. 1942 yılında yayımlanan Yabancı, onun absürdizm anlayışını edebiyat dünyasına kazandırdığı ilk romanıdır. Roman, sıradan bir adamın hayatını, bir cinayetle başlayan mahkeme sürecini ve toplumun bireye dayattığı normlarla yüzleşmesini konu alır. Camus'un felsefesine göre, dünya anlamsızdır ve insan bu anlamsızlıkla yüzleşmek zorundadır. Ancak, bu anlamsızlığı kabul etmek, bireye özgürlük getirir. İşte Yabancı, bu felsefenin somut bir hikaye üzerinden anlatımıdır. Meursault, romanın ana karakteri ve anlatıcısıdır. Duygusal olarak kayıtsız, toplumun normlarına uymayan bir birey. Marie Cardona, Meursault'un sevgilisi. Meursault'un duygusuzluğuna rağmen onunla evlenmek ister. Raymond Sins, Meursault'un arkadaşı. Şiddete eğilimli bir karakter olarak Meursault'u manipüle eder. Salamano ve Capi, yan karakterlerdir ve absürt tonun altını çizerler. Meursault'un annesi, romanın başında ölür. Ancak Meursault'un cenazeye verdiği tepkisizlik tüm hikayeyi etkiler. Romanın konusu. Roman, Meursault'un annesinin ölüm haberiyle başlar. Meursault, cenazede kayıtsız bir tavır sergiler, bu da toplum tarafından duygusuzluk olarak yorumlanır. Daha sonra, Marie ile sıradan bir ilişkiye başlar. Meursault, bir gün komşusu Raymond ile birlikte sahilde dolaşırken bir Arap adamı öldürür. Bu cinayet, bir tesadüf gibi görünse de, Meursault'un yaşamını kökten değiştirir. Romanın ikinci bölümünde Meursault'un mahkeme süreci ve ölüm cezasına çarptırılması anlatılır. Meursault, mahkeme sırasında toplumsal normlara uyumsuzluğu nedeniyle yargılanır. Hapishanede, hayatın anlamsızlığını ve ölümün kaçınılmazlığını kabul ederek bir huzur bulur. Camus'un absürdizm anlayışına göre, insan hayatı anlamsızdır. Ancak bu anlamsızlık korkutucu değil, özgürleştiricidir. Meursault, bu felsefenin somut bir örneğidir. Hayatı boyunca toplumsal normları reddeder ve ölümü kabul ederek huzura ulaşır. Toplum, bireyden belirli duygusal tepkiler ve ahlaki davranışlar bekler.
Meursault, annesinin cenazesine kayıtsız kalması nedeniyle toplum tarafından yabancı olarak damgalanır. Aslında, onun suçu toplumun kurallarına uymamaktır. Romanın sonunda Meursault, ölümü kabullenir. Ölüm karşısında duyduğu kayıtsızlık, onun hayatın anlamsızlığını kabul ettiğini gösterir. Mahkeme süreci, adalet sisteminin ironisini gözler önüne serer. Meursault, cinayetten ziyade toplum normlarına uyumsuzluğu nedeniyle yargılanır. Bu bölüm, Meursault'un sıradan yaşamını ve bir cinayet işlemesini ele alır. Romanın başında, annesinin ölümüyle ilgili tepkisizliği, onun topluma aykırılığını açıkça ortaya koyar. Arap adamı öldürmesi ise bu anlamsızlığın bir zirvesi gibidir. Mahkeme süreci, Meursault'un topluma uyumsuzluğu nedeniyle yargılanmasını konu alır. Savcı, onun annesinin cenazesindeki davranışlarını cinayetle ilişkilendirir. Meursault, mahkemede bile duygusal bir tepki göstermez ve ölüme mahkum edilir. Romanın sonunda Meursault, yaşamın ve ölümün anlamsızlığını kabul eder. Hapishanede geçirdiği zaman boyunca ölüm korkusunu aşar ve yaşamı olduğu gibi kabullenir. Roman, Meursault'un idam gününde seyircilerin nefret çığlıklarını arzulamasıyla sona erer. Bu, onun topluma meydan okuyuşunun son bir işaretidir. Albert Camus, Yabancı ile okuyuculara hayatın anlamsızlığını kabullenmenin bir özgürlük kaynağı olabileceğini anlatır. Roman, bireyin toplum tarafından dayatılan kurallara karşı özgürlüğünü savunmasını teşvik eder. Ayrıca, ölüm karşısında duyulan kayıtsızlık, hayatın geçiciliği ve bireyin özgür iradesinin bir göstergesidir. Albert Camus'nun Yabancı romanı, insan varoluşunun en temel sorularını irdeleyen, etkileyici ve düşündürücü bir eserdir. Meursault'un hikayesi, bizlere toplumun dayattığı normların ötesinde bir özgürlüğün mümkün olduğunu gösteriyor. Peki, siz bu anlamsızlıkla nasıl başa çıkıyorsunuz? Bu sorunun yanıtını düşünmek üzere sizleri bırakıyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Eğer bu bölümü beğendiyseniz, podcast'imize abone olmayı ve sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın.